Botoks uygulamasının hem sağlık hem de estetik açıdan diğer bir uygulaması da çene botoks dediğimiz masseter botoksu. Bu oldukça faydalı bir yöntem. Özellikle çoğu hasta farkında olmadan çene bölgesinde bir genişleme ve yüzünde bir kareleşme olduğunu farkında bile olmuyor ve buradaki şişliğin bir kemik olduğunu zannediyor. Aslında o diş sıkmaya bağlı bir masseter kası dediğimiz çene kasının genişlemesi. Bu tabii yüzde de estetik açıdan da olumsuz etkileri var. Sadece diş sağlığı ve diş eti zararları dışında değil. Hastanın yüzünü daha kareleştiriyor, yüz ovalini bozuyor ve estetik açıdan da sıkıntı yaratıyor. Biz bu bölgeye basit bir botoks uygulaması yaparak kasın çalışmasını engellediğimiz için yüzde bir incelme, yüz ovalini sağlamasında oldukça başarılı sonuçlar alınmakta. Bu uygulama hem estetik açıdan hem de sağlık açısından yapılması gereken bir uygulama ve oldukça basit ve etkili bir uygulamadır.